Bir operasyonun olmazsa olmazı.
E tamam, keşfi yaptık işte. Füzeler burada. Gelsin ekip, girelim alalım.
Öyle hesap kitap yapmadan düşmana saldırırsan tokadı yersin Ferdi.
İyi de bu böyle nereye kadar? Diyelim ki biz 10 numara bir planla girdik içeri, füzeleri aldık. İş bitecek mi? Bu şerefsizler yarın başka plan kurmayacak mı? Sürekli bunların peşinde mi koşacağız biz?
Biz vatan savunmasındayız Ferdi kardeşim. Aynen dediğin gibi yapacağız. Onlar tuzak kuracak, biz yıkacağız. Onlar oyun kuracak, biz bozacağız.
E biter mi böyle?
Bitmez. Topraklarda bu millete kurulan hain pusu bitmemiş, bitmeyecek. Ama pes etmek yok ha Ferdi.
Yine haklısın.
Hayırlı nöbetler beyler. Var mı giden gelen? Devriye geliyor mu ya buraya?
Geliyor mu?
Yok. Ön kapıda iki tane nöbetçi var. Onun dışında herhangi bir olumsuz unsur yok.
Başka önemli bir şey var mı uşağım?
Başka bir şey yok. Yok değil mi hocam?
Hasbinallah. Ben sana sordum kardeşim. Ne soruyorsun Minnet Hoca'ya?
Ya boş ver sen desene yine Aşık Ferdi türkü söyledi, Minnet Hoca da izledi diye.
Ya bu bekleme, izleme işleri bana göre değil Müstakim abi. Aksiyon seviyorum ben.
Hele sabret gülüm. Onun da vakti gelecek de.
Evet. Hadi bakalım. Artık gidebiliriz. Bundan sonrasını kameradan izleriz. Hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika. Kamerayla izleme imkanımız vardı da biz niye dikildik be abi burada?
Allah Allah Ferdi ya. Adamlar buraya devriye atıyorsa ne yapacaktık o zaman?
Kamerayı bulurlarsa ne anladık bu işten?
Ben anladım. Yani biz burada buralara birileri geliyor mu gelmiyor mu onu kontrol etmek için bekliyoruz saatlerdir. Duydun mu Minnet Hoca?
Vatan savunmasında küçük iş, büyük iş yoktur Ferdi Baba. Önde canı pahasına vuruşanın da, arkada patates soyanın da sevabı aynı.
Eyvallah. Ama bir tercih hakkım varsa ben patates yerine el bombası alırım.
O dükkanı bir açalım da göreceğiz bakalım tercih hakkın var mı yok mu?
Yine bana bulaşık bulaşık deme Müstakim abi. Vallahi bozuşuruz bak.
Arkadaşlar Allah aşkına. Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bizim bu dükkan işi var ya yaşa.
Bu dünya dua üzerine kuruludur Barış Efendi. Sen olmaz diyene kadar dua et. Hayırlısıysa olur inşallah. Tamam? Haydi, haydi toplan.
Geliyorum ben.
Bu aralar İstanbul çok karıştı kardeşim. Komşu ülkelerde ne kadar mafya varsa burada hesaplaşıyor.
Bu pek mafya işi değil. Günün ortasında kafede silah sıkmak nedir?
Haberlere bakmıyorsun herhalde. AVM'lerde, köprü yolunda çatır çatır adam vurdular. Bu mafya denen cerahatin nereden çıkacağı belli olmaz. Bak, bu kızın da arkasında büyük bir karanlık var.
Sen de haklısın. Bakalım altından ne çıkacak. Sen niye görmek istedin beni?
Dağdaki terörün şehirdeki ayağına bastım.
Kim bunlar?
Güneydoğu sınırından Türkiye'ye girip İstanbul'a kadar uzanan bir pislik kanal.
Biliyorsun benim peşinde olduğum füzeler de aynı yoldan geçti.
Biliyorum. Ben de sana o yüzden geldim.
Ne yapacaksın?
Yeni bir para tezgahı işi kurmuşlar. Ben de o paranın peşinden gideceğim. Sen aradığın malzemeyle ilgili bir şey buldun mu?
Füzelerin yerini buldum.
Benden bir destek ister misin?
Sağ olasın. Şimdilik biz hallediyoruz.
Siz kimsiniz kardeşim? Ya birkaç tane kafası kırık asker arkadaşım.
Evet. Aha da onlar.
Hey Allah.
En güzel şarkılardan konser verdim. Yine de yaranamadım arkadaş.
Ferdo, Minnet Hoca ile işe gidiyorsan repertuara iki de ilahi ekleyeceksin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hoş
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam. Ne yaptınız Devrem?
Ver telefonu. Çavuş. Huzurlarınızda Stinger füzelerinin tutulduğu depo. Hareket olduğunda uyarı gelecek. Alarmdayız. Hadi bana eyvallah.
Ya hadi bu Barış akıllı birine benziyor. Ne yaptığını bilen birine. Ama <laughs> diğerleri başka bir akıl ya. Sen ne yapacaksın bunlarla kardeşim?
Ben bunlarla Akil Dağı'nda ne yaptıysam aynını yapacağım.
Nerede?
Akil Dağı'nda. 6 yıl önce bir savaş oldu orada.
6 yıl önce. Fırat Kalkan Harekatı.
Evet. Hepimiz oradaydık. 15 Temmuz darbe girişiminden 40 gün sonra.